İlk el B mi yapalım? A mı?
A gidelim ya.
B'ye gidelim abi.
Ben B'ye gitmeyi sevmiyorum.
B şey bozmayalım. Düzenimizi bozmayalım.
Bence de A gidelim ya.
A mı? Bana uyar abi.
Bu haritada A gitmek daha mantıklı.
Evet, çünkü çok fazla yer var.
Bana uyar abi.
Özellikle midden short oynamak da mantıklı.
Solda. Solda kutunun arkasında. Lan şey mi bitti lan?
Vay anasını.
Nerede bu eleman?
Kendi bölgesinde CT'den çıkarken sağında. Gördün.
Gördüm.
Kutu arkası. İki kişi.
Gördüm.
Bir tane daha var.
Yana bir
Çok iyi.
Burak abi orada kilimi çalmasan ace geliyordu. Şunu bak, şunu sen öldürdün.
Çekmiyorsan o ace'in bir önemi yok biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
tabanca mı? Dönüp almak zorunda kaldım ya.
Niye sen hangi silah aldın da bitti fişeği? Glock bitmiyor.
Lan farklı bir silah aldım. Deneyim dedim. Keşke denemez olaydım.
Glock bitmiyor kardeş. Burada M4 mü var? Şeydeymiş.
Adam orada.
Geldi connector.
Connector'ı yaktım.
Bana kilitlendi eleman. Ölmemek için göstermeyeceğim. Canım az. İki tane vurdu bana.
Neyse gerek kalmadı.
Elemanla takasa girdik, aldım o takası.
Eleman iki kişi mid bakıyor.
Nerede?
İki kişi mid bakıyor orada pencerede.
Beni o silahla oradan tek vuramazsın baba. Adam tek attı bana.
O zaman bir B oynama zamanı gelmiş.
Bence de.
Ben boş gidiyorum ya. Sadece kalkan aldım.
Şuradan bir fake smoke atayım ben. Ulan buraya geleceğimizi nereden bildiniz ya? En az iki kişi var orada.
Bak abi dönme.
Dönelim mi geri?
Sağlam patlattım onları.
Dön. Dönmeyeceğim abi, bekleyeceğim.
Connector'da. Şeyde sağda pardon.
Şerefsizin oğlu ya.
Abi aşağıdan gelen var.
Arkanız geliyor.
Aşağıda geliyor, gel. Gel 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 buradan gel gel. Dön. Dön dön dön.
Nazım yakın mı? Pustuğu yere bak ya.
Ölmem kötü oldu ya. O adamı tekte alsaydık ikimiz tutardık burayı.
Evet. Bir de ikimiz de aynı açıdan girdik. Sen önümde olunca ben sıkamadım.
Aynen fark ettim, seninle bir sırt sırta giremedik. Arka arkaya girdik. Para bitti, ne yapacağız şimdi? Ekoyum ben.
Tamam, beni takip et, öldüğüm gibi alırsın. Uzi'mi.
O kadar uzun mu abi?
Elin uzanıyorsa al.
Ses var.
Kafamda patladı. Ya bir defol git ya. Oo, ne yaptım ben? Silah getirdim.
Solda adam var mı?
Kur bombayı.
Geliyor connector.
Connector'dan geliyor.
Connector geliyor, duydum.
Connector.
Ulan sorry bro, sorry.
Connector'dan girdi.
Girsin abi. Bir kişi de şu CT'de. Yapma.
Hadi be.
Ali kardeş bombayı çözüyorlar.
Defusing.
Sol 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 sol. Çok iyi.
Eline sağlık.
Tamam gitti artık. Helal lan.
Adam şov yapıyor ya. Adam yaptı şovunu.
Ama ben beklerim.
Vallahi yaptı.
Uygun zamanı beklerim. Dikkat ederse karşımdaki adam vurmadım. Direkt oraya atladım. Bu bir taktikti.
Ne yapalım söyleyin. A mı yine B yapalım mı?
B'ye gidelim abi.
Tamam.
Mid oynayalım mı?
Olur. Mid B.
Mid öldü mü?
Ya bir defol git ya.
Seni short'tan mı vurdu o? Şeyden mi vurdu yoksa?
Yok abi. Connector'dan vurdu beni.
Connector'dan mı vurdu? Tamam.
Bomba kimde?
Bizden olmayan adamın birini.
Flash atacağını düşünmedim.
Bombam var, bombam var.
Bizim
Burn baby burn.
Bu eleman
çok iyi lan. Çok iyi.
Short. Other short.
Hayda. Diğerinde de AWP.
Nice.
Nazım AWP.
Nice bro.
Helal.
ne yaptı ya?
My bad, my bad.
Nice shot, nice game.
My bad, my bad.
Şovunu yaptın Nazım kardeş.
Ace. Ali kardeş ben bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın?
Bizim eleman vurdu, ben vurmadım.
Hadi ya.
He, o ben değildim.
Aynen.
Ben uyuyordum galiba orada.
Nereye mi gittiniz la?
Yakın olabilir, yakın olabilir. Dikkat et, bomba aşağıdan geldi.
Canı az onun. Nazım dokunsa ölecek. Çok az canı.
Nerede bunlar?
Bomba midde düştü.
Abi bana bir tarif eder misin?
Dönüyorum.
Direkt midden çıkar çıkmaz ya.
Önünde solda. <laughs>
Burada bir kişi var.
Tamam öldü o.
Öldü mü?
Connector'daki öldü.
Abi ya.
Short'taki duruyor. Ali'ye bakıyordum ya orada, kusura bakma yanlış oldu.
Benim sesim gelmiyor mu? Ben tam öldü mü dedim. Öldü deyince.
Yo. Ali'dekini diyorsun sandım ya yani. Kafa karıştı, kusura bakma.
Ya gidin bombayı alın.
Bomba nerede abi?
Niye almıyorsunuz bunlar?
Birinci olmaya en yakın sensin, o yüzden seni sabote etmem gerekiyordu.
Yok abi.
Adam nerede?
Dümdüz devam et. Adam önde. Nice.
Ali kardeş.
Evet canım.
Sesim geliyor mu? Bak.
Geliyor.
Sol üstte haritaya bak. Bombayı attım. Bomba beyaz şekilde haritada görünüyor.
Evet.
Bombayı öyle çok rahat bir şekilde görebilirsin. Hani bomba nerede diye sorduğunda haritada görünür.
Helal. Ulan arada mermiyi ben yedim ya. Tam karşında.
Son var mıdır?
Dönüyorum sana. Duydun sesi. Solda sanırım, tam o şeyde kutuların olduğu yer var ya. Merdivenden çıkılan yer.
Bizim eleman giriyor mu içeriye?
Olumsuz.
Ne yapıyor?
Connector'ın girişinde bekliyor. Connector'ı görmeyecek şekilde. Short'a bakıyor. Gördün. Helal.
Bizim adam neredeydi?
Aldı bizim adam, tamam.
Adama bak öne geçti ya.
Eleman 0-5 oynuyordu. 11-5 yaptı.
Hangisi?
Kyoto mudur nedir var ya bir tane. Kyo.
Hile açtı geldi.
<laughs>
Ha siktir git ya. Helal la Burak abi ya. Orospu çocuğuna bak.
Bir kişi daha var abi, dikkat et. Solda, shortta. Ya bir defol git ya.
Burak abi.
Çok şey atıyor mermi ya, bu silahını çözemedim ben.
Where?
Bomba kuruldu da. Çok iyi la.
Nice bro.
Helal.
Bombayı ayağa mı kurdu bu?
Aynen.
Evet.
Bomb defuse.
Defusing.
Nice.
Bu adamda var bir şeylik la bizim.
Nice, nice.
Yok mu?
Yok la, adam iyi oynuyor.
Yoksa çok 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 mu iyi oynuyor?
Adam iyi oynuyor.
Ya sonradan açıldı.
Peki.
Oyun başı adam vuramıyordu.
Bilmiyorum da vuruştan da ben bir sıkıntı görmedim şu ana kadar. Mid B.
Abi yanıcı attım direkt oraya ya. Ben anasını ağlatacağım bak.
AWP var, çıkmayın. Upstairs. Nice.
Ahí va, flash, va!
Ne ananı bacını orospu çocuğu ya. B'de biri otobüsün üstünde.
Nice. Bomba nereye düştü?
Bomba B'de.
Bomb.
Aşağıda site'da.
Da duydum bir tanesinin sesini.
Gerizekalı ya.
Site'da.
Buraya da pusma ya.
Adam bıçaklamaya kalktı AWP'li anasını satayım vurmak varken. Adam da vurduğunu.
O zaman Deagle.
Silah atayım mı lazım?
Yok Ali kardeş eyvallah. Deagle Show yapacağım.
Diggle diggle mı? Ebem ağladı. Üste.
Yapma.
Lazım bir daha var. O muydu?
Aldı aldı.
Last in jungle last.
Alırsın lazım.
AWP'si vardı değil mi bunun?
Öyle bir ses duydum da emin değilim. Almıştır büyük ihtimalle yoksa da. Adamsın be.
Tavuk alırsak sevinirim.
Birinci olmayı hak etti şu an.
Olamadık abi, elemanı birinci. Herkeste para var mı? Burak abi sat silah al sana AK attım.
Eyvallah.
Bize kim bakıyor?
Lazım.
Flash. Biz de yedik flash. Basan olabilir.
Alttan var sanki.
Direkt short'tan B'ye girelim. Short'tan B'ye girelim.
La oğlum doğru yere atın la şunları.
Lazım istemeden oldu, kusura bakma.
Yok abi yok, sıkıntı yok. Ben senin önüne geçtim.
Nereye kurdular bombayı?
B'ye
3 mü yaptı? Osman mı attı?
Last
Kaç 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 kaç.
Yapma.
Adamla karşı karşıya kaldık. Pay şansına sokayım.
Sağlık olsun be. Ben A gidiyorum.
B'ye gidiyorum.
Şu şubeler arası maçta bir yer ayarlayalım yalnız. Konuşup da.
Mid'e döndüm.
Tamamdır.
Mid'de kimse yok. Mid açık. Bunlar B oynuyor olabilir.
B'ye geliyor olma ihtimali yüksek. B mi?
B'ye giriyorlar muhtemelen.
Tamam, geliyorum.
Muhtemelen B. Sesleri duyuyorum, hepsi B'ye girdi.
Tamam.
it's B, bro.
Yardım.
Geçtiler. Biri bombayı kuruyor.
Aldım bombayı Kur'an'a.
Arkam sanki abi.
Canı bir. Canı bir.
Harikasın be.
Ucu ucuna öldürdük adamı.
Vallahi çok iyiydi.
Burak abinin killleri çalmışım ben. Adamın 9 asisti var.
<laughs> Hep ben çalacak değilim ya. Ne diyorsun, geldiler mi abi?
Mid bir kişi. Mid 1. One mid. Eline sağlık abi.
Senin de.
Aşağıdalar. Buradalar adamlar.
Çok güzel.
Aşağı mı duydum ben? Ben burada ses mi duydum Connector'dan?
Bilmiyorum, ben o ara ölmüştüm.
Ali kardeş, adamlar A'ya mı bomba kurdu?
B mi?
A'ya kurdular bomba.
A mı B mi?
A. Ben Connector'da ses duydum az önce. Ha bak, City'de adam.
Harikasın.
City'de.
Adam aşağıda pusuyor.
Diğeri sağda. Hadi be, güzeldi güzel.
Ben Ali kardeş A'yı tutuyorsun diye hiç bakmadım oraya. Sen yukarıdan mı döndün?
Kardeş ben yukarı çıktım.
Hmm.
Sağlık olsun ya.
Olur olur. Yeneceğiz.
İki tur kaldı şunun şurasında. A, B geliyor. A geliyorlar.
Oo.
Bomba düştü.
Bomba düştü de öldük. Yukarıda iki kişi var Palas'ta.
Ya siktir git ya.
Palas two. One connector.
Ah be. Ne yapıyorsun oğlum?
Bombayı alıp vuracak.
Neyi bekliyorsun?
Bombayı alıp gidecekler diye düşündü. Ama adamlar tabii ki yerleşti.
Gerizekalı vurmadı oradan.
O eleman bombayı almaya gitti de gördüler. City'de bir kişi.
Arkasında.
Bıçak ye, bıçak ye.
Hadi bir tık daha sağlam.
Hadi bakalım.
Para yok. Para, para, para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Eleman bana çok fena vurdu midde ya.
Gelirler mi yine buradan sanmıyorum ama.
Mid'e flash geldi. Bravo Ali kardeş, çok iyiydi. Eline sağlık. Connector geliyor, connector geliyor.
Geliyor yukarıda.
Connector geliyor.
Yukarıda bir kişi daha var. Nazım yukarıda.
Tamam. Ya, bir kişi var connector'da ya.
Ey maşallah, çok güzel kilitledi ya.
One Palace.
Yakın varmış kardeş. Kusura bakma.
Ya yok, yakını ben duydum da bu kadar yakın olduğunu bilmiyordum. Sonun sesini aldıydım ben.
Aşağıda sağında.
Aldı onu da aldı. Oo.
Helal lan.
Nice bro.
O nasıl burada bilmiyorum ama.
Wow.
Yo, adam oynuyor ya.
Nice shot.
Nice shot. Nice game.
4 adam almış adam ya.
Eleman iyi vurdu ya.
Nazım şu adamları çalma artık, yeter ya.
Çalacağım abi. 15 tane asist yapmışsın. Sen Iniesta'yı da geçtin.
<laughs>
Iniesta böyle asist yapmıyor. Mid'de bir kişi var. One mid. AWP çekmiş.
Nerede hacı abi? Mitte mi?
B'ye.
Mid'de var, mid'de ses duydum. Sola dönecek.
Aynen mid'de var. Sanki B oynayacaklar ya.
Solda AWP'si var.
Ya yarım saattir Under'a bakıyorum. Under'dan çıkmadı. AWP'ye döneyim dedim.
Flash'ın var mı?
Yok abi.
Çarptırıp yanıcı atsana. Duvara çarptırıp.
Gördü seni, sanki sağdaydı adam.
Görmüş olsa şimdi öldüydü. Nereye gitti lan o?
Bence B'ye girdiler ya. A mı B mi? Evet, bizim adam B'den geldi.
A gibi geldi sanki bana.
Aynen A olabilir.
Sis ses duydum sanki oradan.
Evet. Bak orada AK var.
Ali yanıcıyı salla oraya. M4 var bak arkanda. Güzel güzel.
Kaç vuruş? İki vuruş mu gösteriyor adama?
Görmüyorum ki.
Para gene bitti ya.
Para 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 para.
Someone can buy me something?
Kardeş uzun oynayın.
A geliyorlar.
Mid'deki elemanı düşüremiyorum.
Bir kişi daha var.
Bomba düştü.
Duydum.
Mid'de bir kişi var.
Bu saatten sonra bombaya gelsinler baba.
Under'da bir kişi.
Yo, up, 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 up. On
Lan bana sıkma.
side, on side.
Bir kişi kaldı değil mi?
He's up. He's up.
Burada burada burada. Palace. One Palace. One Palace.
Ölmem ki gitmem bu saatten sonra.
Eleman geçti ya. Killer eşitti. Fark attı.
Aynen.
Evet.
Onu bizimkiler mi attı?
Yanıcıyı ben attım.
One under one mid. Abi sağa dönünce iki kişi var, dikkat et.
Duydum duydum duydum.
Kendi base'e. Back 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 back. Hey back. Back.
Lan bana niye sıkıyorsun be amına koyayım? İki oldu bu ya.
Nice.
Güzeldi.
You're welcome for the carry, guys.